Bakın A yüz bir hemen karşıda, gördün mü A yüz bir? Şurada A yüz bir. Tabii ki dairemiz şöyle bu köşe bina arkadaşlar. Hatta şöyle köşede bir balkon orada, bir balkon burada. Yeni bina. Burası Boğaz yolu. Şöyle Boğaz'da gelen araba burada geliyor. Bu ama arka tarafta ee, okul burada. Servisler burada kalkıyor. Arkadaşlar sada bakmayın, atlamayın. Veya daire baktığınızda beğenir sonra beğenirse sevinirim. Ve yorum atın. Şimdi dairemizi geçiyorum. Daire bakın arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ben Bekir Aba. Yine Bursa Karacabey'deyim arkadaşlar. Şöyle dairemiz bu köşe bina arkadaşlar. Ee, dairemiz üç artı bir köşe bina. Karanlık oda yok. Evet, evet. Dolabı açalım bakalım, dolabı görelim nasıl o içini. Bunlar M D F değil mi? M D F'de yapmışlar. Üst katı bir açalım. Tabii şurası bir açalım bakalım. Yani bu bina bu arada da arkadaşlar fazla yaşlı bir bina değil. Yani beş altı yaşında var bu bina. Köşe bina. Ama şu arka tarafta e, okullar var. Cadde burası. Karanlık oda yok burada. Köşe bina olduğu için e, Yusuf da bir şeyler söylüyor ama kamera çıkmayı istemiyor. Nerede Yusuf? <laughs> Ha, burada da bir tane balkon var. Şöyle. İki tane balkon. Ha, bu arada da bu dolaplar açmadı arkadaşlar. Burası böyle bu şekil. Şunu bir açalım. Tabii açamadım. Biraz takılıyor. Aa, tamam, şeyde sıkıntı varmış. Tabii ki sahibini bekliyor bu daire arkadaşlar. Mermerler güzel, hoşuma gitti. Bu mermer mi? Şimdi mer-, bu mermer arkadaşlar.
Ha, buzdolabı yeri geniş, ferah ferah, biraz daha iyi. Tavanlarda bir sıkıntı yok. Şöyle tavanları gösteriyorum. Bu oda tavanlarda bir sıkıntı var mı yok mu? Yok. Ha, salon büyük. Bu arada salonda üç tane cam var. bir, iki, bir de balkon var. üç. Arkadaşlar bu daire fiyatı da bu arada da e, beş yüz, bir milyar beş yüz yetmiş diyor. Orada yazarım arkadaşlar. Şöyle bir şöyle gösteriyorum. El yıkama yeri. E, bir tane burada. Bir tane de burada banyomuz var. Şöyle sürgülü. Bunun için. Evet.
Açayım abi ben sana şey.
Burası girişimiz arkadaşlar. Şöyle dolabı göstereyim şekil. Sağ tarafta çocuk odası. Tabi biraz daha büyük, ferah ferah. Şöyle. Ha, burası salon. Salon tabi büyük, biraz daha büyük salon. Burada mesela koltuk falan koyduğu zaman ha, rahat rahat bir takılır burada. Masası, yemek masası. Burada bir tane camımız açık. Burada bir tane balkon var, küçük bir balkon var. Tabi önü açık mı? Açık. Şöyle Şahinköy karşıda kalıyor. Bu bina e, sadece bir boya istiyor arkadaşlar. Boya yaptığı zaman şahane bir daire çıkar burada. Bir tane oda, burada bir odamız var. Ha, şöyle bir oda gösteriyorum. Kapılar orijinal kapı. Burası hol. <clears throat> Holda şöyle bu tarafa geldiği zaman burası büyük bir oda var burada. Ha, burası yatak odası olabilir arkadaşlar. Yatak odası.
Tuvalet banyo göster.